Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün doğrularla açılar fasikülünün on üçüncü testini birlikte çözeceğiz. Eğer siz fasikülleri çalışmak isterseniz açıklamada Shopier linki var. Oradan temin edebilirsiniz. Buyurun başlayalım. ikiye derecelik açının bir sağ tarafından bir doğru uzatalım. Bu durumda hatta buna gerek var mı? Kesinlikle gerek yok. Şöyle yapalım, geçelim. Bakın şurada bir Z kuralı var. Buradan gitmeyeceğiz. Z'den gidelim. İki tane Y eşittir yüz yirmi derece oluyorsa Y'nin buradan altmış derece olduğunu buluyoruz. Şurada da Z'den dolayı X'in de kırk derece olduğunu buluyorum. kırk derece ile altmış derecenin toplamı yüz derecedir. Doğru cevabımız C seçeneği. Yine sevgili gençler bakın paralel bir doğru çiziyoruz D'den. Sivri köşe. altmış derecelik bir açımız varsa Z'den dolayı altmış derece olması gerekiyor. Burası otuz ise kalan açı otuz derecedir. Şurada da bir U kuralımız var. U'dan dolayı da X yüz elli derece, toplamlar yüz seksen olmak zorunda. Doğru cevabımız E seçeneği. yüz altmış derecelik bir açımız var. U'dan dolayı yirmi derece. Yine burada, buradaki açı yirmi derece. Şuradaki açı kırk derece. Z'den dolayı kırk derece olması gerekiyor. O yüzden buraya yirmi derecelik bir açı kalıyor. Sonra şurada yine bir U kuralı var. U'dan dolayı da X'in yüz altmış derece olduğunu buluyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği. Şimdi sevgili gençler, e, bunu şöyle yapabiliriz. Bakın bunu bu şekilde uzatalım. Bu şekilde görelim. yetmiş derece. Şurası da altı x eksi yetmiş. Sonra otuz derece. Sonra şurası da kalan açıda sekiz x eksi otuz derece. Bunlar birbirine paralel olduğu için bu x'in toplamı nedir? yüz seksen derecedir. altı x ile sekiz x'in toplamı on dört x. Eksi yetmişte eksi otuzun toplamı eksi yüz. Eşittir yüz seksen derece. on dört x eşittir iki yüz seksen derece. X de buradan yirmi derece bulunuyor. Doğru cevabımız B seçeneği. yetmiş derecelik bir açımız var. Yine şuradaki açı yetmiş derecedir Z'den dolayı. Yine bu açı yetmiş derece olmak zorunda. Kalem ucumuz var yüz kırk. yüz kırk derece. Sonra X var ve yüz elli derecemiz var. Bu açıların toplamları üç yüz altmış derece oluyordu. O zaman X'e de yetmiş derecelik bir açı kalıyor. Doğru cevabımız A seçeneği. Sevgili gençler yine yapılması gereken hamle paralel bir doğru çizmek. Bakın şuradaki açı seksen derece. M kuralından dolayı bu açının otuz derece olması. E, kalan açının da yine otuz derece olması lazım. Sonra şuradaki açı otuz derece. Şimdi otuz bu tarafa bakıyor. E, X de bu tarafa baktığı için otuz ve otuzun toplamı X'te altmış derece bulunuyor. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet sevgili gençler. E, şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın şurada bir Z kuralı var. Şöyle. O zaman dört x, pardon orası orası değil. Orası değil. Hatta yok şöyle diyelim. Bakın burası x derece. Z'den dolayı burası x oldu. Değil mi? Bu şekilde. Yine beş x ise yöndeş açıdan dolayı burası da beş x oldu. Yani toplamda on x eşittir yüz seksen derece geldi. Doğru açı belirtti. Buradan da x'i on sekiz derece bulduk. Doğru cevabımız D seçeneği.
Evet sevgili gençler, şöyle bir paralel doğru çizelim. Sonra böyle bir paralel doğru çizelim. seksen derece ve seksen derece olduğunu görelim. yüz kırk dereceden, hatta şunu çizmemize gerek yokmuş. Şuradaki açının kırk derece olması. Şöyle bir Z'miz var. Z'yi görelim. seksen, x artı kırk seksen ise buradan x'i kırk derece buluyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Bu açı kırk derecelik bir açı. Bu açı da seksen derecelik bir açı. Şu iki açının toplamı yüz yirmi. Geriye altmış derece kaldı. otuz derece ve otuz derece şeklinde bu açıları buluyoruz. Yine üçgen iç açılar toplamından gitmesi daha kolay. kırk, yetmiş, yüz on derece olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği. Evet sevgili gençler, yine ilgili uzunlukları uzatalım bu şekilde. yüz kırk derecemiz var. O zaman şuradaki açı bütünleri kırk derece olacaktır. Sonra şuradaki M kuralını görelim. kırka kaç eklersek doksan derece olur. Bu durumda sevgili gençler kırka elli eklemem gerekiyor. O zaman bu açı altmış beş derece ve bu açı da altmış beş derece olacaktır. Ve şurada yine bir M kuralı var. Şu şekilde. Bu durumda altmış beş, X'e de elli beş derece kalacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. on birinci soruda D'den bir tane e, paralel çizelim. Bu açı otuz derece olur. Buradaki açı yine paralel olduğu için doksan derece. doksan ile otuzun toplamda yüz yirmi derece. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kalem ucundan yapabilirsiniz. M kuralından yapabilirsiniz. Farklı metotları var. Evet, on ikinci soru. Ters açıdan altmış derece geldi. Z'den dolayı altmış derece ve yüz yirmi derecede iki eş parçaya bölünmüş. Buralarda altmış derece. Yine yöndeş açıdan dolayı, yöndeş açıdan dolayı altmış derece oldu. altmışın ve altmışın toplamı bize x'i verecek. X'e buradan yüz yirmi derece bulunacak. Doğru cevabımız C seçeneği.